Ondan sonra zaten o kelimeyi dedikten sonra dedim ki Allah'ım ben nereye düştüm?
Estağfurullah.
Görümcelerimi bana farklı anlattı. Yeğenlerini bana farklı anlattı. Kavgalar oldu, dövüşler oldu. Buna kardeşim ay dövdü. Neler etti? Tek çocuğumu verin gideceğim dedim. Ama geri hep vazgeçtim. Birdim iki olmayayım dedim. İkiydim üç olmayayım dedim. Babam anneme ben aramıyordum, o arıyordu. Sultan kaçtı gitti. Ya ben pazara gittiğimi söylüyorum, Sultan kaçtı gitti. Görümcelerim beni arıyorlardı ki Sultan neredesin? Abla pazardayım. Sinan bizi aradı. Allah var geliyorlardı. Bak kızım şöyle ol, kızım böyle ol. Kardeşimizin ne olduğunu biliyor. Şudur budur, bir tek çeken sensin, bekleyen sensin. Ben 5 sene dayandım abla. Evlendiğim günden beri o ismini verdiğim bayanla beni aldattı abla. Benim normalde gerçekten okumuşluğum yok. İki harfi ben birleştiremem.
Ah.
Ama o gün nasıl olduysa kurban olduğum Allah ya işte. O gün o yazılanları ben okudum ya.
Allah Allah.
Normalde okumuşluğum yok benim.
İnanırım, inanırım ben.
Güvencimi, her şeyimi sarstı benim. Artık güvenmiyor. Bak demin yine bir kelime kullandı. Sen çocukluk aşkı dedin. Çocukluk aşkı diye bir şey yok ki. Bu yalan söylüyor. Orada ne diyor? He diyor, çok sevdim diyor. Şimdi o kadının mı yuvasını yıkacak? Biz 5.
Allah.
evliliğiz. Bu 4 tane kadın neden gitti senden?
Değil mi? Ama geçmişten gelen bir şey. Bak Cemile Hanım da duymuş. Şaşırdım dedi. Demek ki geçmişte kalmamış dedi.
Abla bak Cemile Hanım'la...
Sultan'ın ismini söyleyince Sultan oradan böyle bir yani bir 34 seneye falan geriye döndüm ben. Evet. Yani o isim o zaman da vardı. Yani geçmiş geçmişte kalmıştır yani o yüzden.
Abla bak Cemile Hanım'la evleniyor, ayrılıyor.
Şok oldum.
Sonra bu kadın kendi kaçıyor geliyor. Orada burada ben söyledim ya hani bazı şeyler.
Anlamadık sen bağırınca.
Sonra ailesi diyor ki ya kızı getir diyorlar. Kız kendi kaçıp geliyor. Ya kız kendi kaçıyorlar. Ondan sonra kız ailesi alıyor, bunu kız bunu içeri attırıyor. Babası annesi para yatırıp bunu cezaevinden çıkar diyorlar. Girdi çıktı yapıyorlar.
Doğruyu anlatıyor.
Şu an ben bile şikayet ettim. Benim de şikayet şeylerim var. Şu an ben bir daha şikayet edeyim, Sinan'ı cezaevine alacaklar. Hem hırsızlıktan hem şiddetten hem küfürden. O kadın da ondan sonra evlenmiş gitmiş.
Hırsızlık derken adama o kadar da şey yapmayın canım. Size ait şeyleri almış gitmiş.
Aynen.
Hırsız demeyin de o kadar da ezmeyin adamı. Ama hani kavga etmişler, evdeki şeyleri almış. O da ne biliyor musun? Seni kendine muhtaç etmek. Onun için almış. Yani aslında senden vazgeçmiyor. Onu yapması o demek. Vazgeçen adam ne yapar biliyor musun? Al. Al hepsini git başımdan der.
Bu onu yapmaz bu. Bu öyle bir insan ki onu yapmaz bu. Yapmaz. Onu Cemile Hanım da iyi tanıyordur.
Allah Allah. Ben gerçekten şaşkınım. Ama işte burada tartışırken onun altında bir dram yattığını Sonuçta görüyoruz. Bir dram var altında. Bir şey var yani. Şimdi Sultan'ın yaşadığı başlı başına dram. Cemile Hanım'ın yaşadığı dram. Gelin olmuş, istenmemiş, önce kabul edilmemiş, sonra bağırlarına basmışlar. Sonra Sinan Bey'le aralarında arızalar çıkmış. Aykut'a annesiyle ilgili çok kötü şeyler anlatılmış. Yani çocukken birine neyi sürekli anlatırsan o da sana büyüdüğünde onu anlatır. Sultan kıyamam ya.
Abla ben kadından bile konuştum. Bak numarasını buldum. Sokak sokak bakkallara gittim, dedim ki abi ben bu numarayı arayamıyorum.
Ha. Ha.
Adam dedi ki bu numara dedi yurt dışı numarası dedi. Sen bu numarayı dedi kolay kolay arayamazsın. Nasıl arayabilirim? WhatsApp'tan arayabilirim. Kimin dedi?
Hı.
Teyzemin kızı dedim. Neyse abi tuttu numarayı yazdı. Bu kişi mi dedi? Bu kişi dedi. Ondan sonra kadına sesli mesaj attım. Ben Sinan'ın eşiyim dedim. Anlayışsız biri değilim dedim.
Ha.
Benimle dedim konuşmanı istiyorum dedim.
Ha.
Ondan sonra kadın Allah var bak konuştum kadınla. Özür dilerim dedi. Hakkını helal et dedi. Ben bir şey yapmadım dedi. Beni arayan, sürekli bana onları yapan dedi. Ben resim mesim dedi göndermedim dedi. Konuşurken dedi hep dedi SS almış dedi.
Hı.
Bana mesajı atan, beni arayan, benimle konuşan varmış. Hem bunu kandırdılar hem beni kandırdılar.
Tamam.
Yani bunlardan haberleri varmış.
Ama şimdi kandırılmış olmuyorsun. Sinan Bey diyor ki ben bunu Sultan'a anlattım diyor.
Anlatmadı abla, anlatmadı. Bak geçmişte dedi 4 evliliğim oldu dedi. Ondan sonra konuşuyor, ikisini kandırıyor. Ona diyor seni alacağım döneceğim, buna diyor seni alacağım döneceğim. Ondan sonra benimle konuşuyor.
Ben şahsen çok üzüldüm. Efendim Şadımancığım.
Seda Hanım, ben Sultan'dan özür dilemek istiyorum. Çünkü neden biliyor musun? Sultan böyle konuşmalarından Sultan'ı biz çok suçladık.
Ya.
Senden özür dilerim.
Ya.
Estağfurullah. Ben sizden özür dilerim.
Yani gerçekten yani işler ortaya dökülünce haklının haksızın olduğu
Sizleri de ben kırdım.
Dram çıkıyor.
çıkıyor meydana.
Altından dram çıkıyor.
Senden çok özür diliyorum yani sana karşı konuştuğum için.
Öyle şey deme. Sen benim büyüğümsün. Estağfurullah.
Yani haklıymış kadın.
Evet. Efendim Ayşe.
Gerçekten ben de özür diliyorum Sultan.
Yok öyle şey demeyin. Sizler benim büyüğümsünüz.
Çok üzüldüm. Hani buraya gelen konuların içinde en dramatik bu geldi bana. Hele Sultan çok daha dramatik geldi 11 yaşından beri yani bir şey diyemeyeceğim.
Evet. Evet.
Allah önünü açık etsin.
Amin inşallah.
İnşallah Nazar'la Aykut da çok mutlu olurlar.
İnşallah.
Senin de kalbini kırdıysak senden de özür dileriz Cemile Hanım.
Yok estağfurullah.
Kusura bakma.
Yok öyle bir şey olmadı. Teşekkür ederim yine de.
Peki Nazar dedi ki benim babam nerede dedi. Tam dedi ablamın bizim ihtiyacımız olduğu zamanda yok dedi.
Evdedir. <laughs> Evdedir. Başka nerede olacak ki?
İzliyordur. Ne olur bu işin sonu nereye gider Sultan?
İnsan bir bağlanabilir. Allah ben kendimden yola çıkarsam
Çünkü Nazar sana dedi ki yuvanı yıkmanı istemiyorum dedi.
istemiyorum ama olacak.
Çünkü ben de insanım. Benim de yaşıtlarım var. Benim 3 tane çocuğum var. Otel köşelerinde beni bekliyorlar. Benim çocuklarım büyüdüğünde bunları seyredecek. Aykut anası annesini kötü anlattılarsa benim çocuklarıma da anlatacaklar. Ama benim çocuklarım beni biliyorlar. Benim yanımdalar. Ben çocuklarımı atmadım. Asla da vazgeçmem.
O da atmamış ki kadıncağız.
Yok, ben ona bir şey demiyorum. Ona bir şey demiyorum.
Ha, anladım da o da atmamış ki kadıncağız.
O da mecbur kalmış.
Almışlar, koparmışlar.
Yok, yanlış anlatılmış sana.
Evet.
Ben sana gerçeği anlatırım.
Etkilemişler. Çocuk da anneye gittiğinde babaanneyi istiyorum demiş. Etkileniyor. Çocuk etkilenir yani.
Abla küçükken halıyı nasıl dokursan öyle olur.
Etkilenmiş demek.
Çocukluktan beri aklına soktukları oymuş. Annen şöyle, annen böyle.
Tabii.
Bak ben daha 31 yaşındayım. Dediler ki kadın böyle, kadın böyle. Ben bu oradayken de buradayken de haddimi aştım. Ama çok büyük günaha girdiğimi biliyorum. Çünkü gözümden bir şey görmedim ki, şahit olmadım ki.
Olsun, sen helallik aldın Cemile Hanım'dan.
Yo, ben ona kızmıyorum dedim değil mi?
Allah razı olsun.
Evet dedi, dedin.
Çünkü ne anlatılmışsa o da çocuk yani benim gözümde çocuk çünkü o.
Ona yanlış anlatıyorlar dedi.
Benim çocuğum yaşında. Ne anlatılmışsa o. Aslında körü körüne bir insana inanmayacaksın.
Aynen.
Sen körü körüne inanmışsın. Senin hatan bu. O yüzden hiç kızmadım ben.
Aynen.
Ama inşallah yani bir beraber konuşma şansımız olursa ben ona gerçekleri anlatırım.
İnşallah.
Anlatırım yani.
Efendim söyle hayatım, Nurancığım, konuşamadım ya üzüntüden.
Yine başa döndük Seda Hanımcığım. Yine baştan beri Sinan Bey'in ortalığı karıştırdığını düşünüyorduk ve söylediklerimizin hepsi haklı, hepsinde haklı çıktık, doğru çıktık. Özür dilerim Sultan, seni kırdıysam, üzdüysem.
Yok estağfurullah. Yok.
Cemile Hanım'a hiçbir şey söylemedim. Ama yine de yanlışım varsa kusura bakmayın.
Yok estağfurullah, estağfurullah.
Sultan'a çok üzüldüm. Bilemezsiniz. O kadar fazla üzüldüm ki 3 tane yavrusuyla. Allah bahtını açık etsin, yolunu açık etsin.
Amin inşallah.
İyi bir anne ol. Yani nasıl diyeyim sana? Söyleyecek cevap bile bulamadım.
Konuşamıyoruz. Öyle olduk, evet. Sultan peki ne yapmayı düşünüyorsun? Nedir yani? Ne olacak şimdi?
Abla ben çocuklarımla kendime bir hayat kurmak istiyorum. Başka bir şey istemiyorum.
İyi düşündün mü bunu iyicene?
Aynen. Çünkü çok doluyum, iyi düşündüm. Çünkü usandım ben. Öbür evliliğimde de kimse arkamda durmadı. O insan da bu gibi çıktı. Bu da aynı o gibi çıktı. Ben çocuklarım için evlendiydim. O da olmadı.
Yine evlenirsin. Evlilik öyle bir şey değil. Evlenebilir insan. Biraz önce Sinan Bey'e dediğim gibi kaç kere evlendiğiniz değil, ne kadar dürüst olduğunuz önemli.
Evet.
Yani ayrılırken de dürüstçe ayrılabilmek.
Ayrıldıktan sonra da dürüst kalabilmek, arkadan böyle iftiralar, yalanlar söylememek.
Tabii.
Aynen öyle.
İnsanlık bunu gerek. İnsan olmadığı için.
Allah Allah. Halbuki iyi, iyi adam ya. Neden böyle yaptı?
Görünüşe aldanma Seda Hanım.
Ne oldu anlamadım ben. Sinan Bey iyi bir adam yani. Neden? Biraz önce dedim ya, nedir? İlgi mi istiyorsun, sevgi mi? Nedir boşluğa düşüren seni?
Vallahi abla şöyle söyleyeyim. Hani beni kimse yanlış anlamasın. Hani kimseyi aşağılamak istemiyorum. Benim yaptığım ona hiçbir kadın yapmazdı. Bunu görümcelerim de biliyor. Hiç kimse yapmaz.
Ama senden kolay vazgeçecek gibi durmuyor adam ya Sinan Bey. Ben öyle görmedim yani.
Onu zamanla görecek. Diyor ya arkamda bacılarım var diyor ya. Görecek.